Merhaba arkadaşlar.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Merhaba Mustafa. Bugünkü konumuz çok önemli bir konu her zaman olduğu gibi. Bugüne kadar yapılmış en iyi dizi olduğu konusunda genel bir kanı var. Ne diyorsunuz? Breaking Bad.
Hocam dünyanın en güzel dizisi Breaking Bad gerçekten. Hem de IMDb de öyle söylüyor.
Söylüyor mu?
Evet.
Breaking Bad enteresan bir dizi. Başladığında biliyorsunuz Amerika'da bir olay olmuştu. Yazarlar Sendikası greve gitti Amerika'da. Dizi birinci sezonu girdi. İki olamadı. 1,5 yıl bir gitti geldi bir şeyler oldu. Yaratıcısı Vince Gilligan o sayede ayakta kalabildiklerini söylüyor. Aslında reytingleri ilk başta çok parlak değil. Sonra o grev olunca diziler azalıyor, bir şeyler oluyor Amerika'da. Bir de Netflix sonra bunu satın alıp tam da Netflix'in patladığı döneme gelince izlenmeler giderek sezonlar boyunca artıyor ve en büyük sezonunu da finalde yapıyor galiba.
Evet. Seyircisi giderek artan azalmayan nadir TV şovlarından galiba.
Mesela olmaz öyle saçma şey. Biz de fena gitmiyoruz yalnız. Ara ara yükselişler oluyor.
İstikrar var hocam. Evet.
Bazen sizi dinlediğimde Haneke gibi şeyler yaptığımızda düşüyoruz. <laughs> Onun için artık tamamen damardan vurmaya karar verdik. Breaking Bad. Evet, merak ediyorum Breaking Bad'i iyi yapan nedir? Eğer iyiyse tabii.
Ben ilk iki bölümü izlediğimde çok sıkılıp abi bu mu gerçekten efsane deyip bırakmıştım yani.
Nasıl dedin onu?
Abi inanamıyorum nasıl yani bunu efsane yapan...
Abi inanamıyorum nasıl yani? <laughs> Bir şeyin bu kadar çok kabul görmesi de insanı rahatsız ediyor mu, değil mi?
Evet, overrated mı acaba dedim ve kapattım yani direkt.
Sen ne diyorsun Mustafa Bey?
O zamana kadar seyrettiğim hiçbir şeye benzemiyordu.
Ha.
Çok beğendim yani.
O zaman da beğendin yani.
O zaman da beğendim. Ben sadece Sherlock ve spin-off'larını seven birisiyim.
Garip zevkleri olan birisi.
BBC, House MD falan. Bu çok çok sahiciydi yani.
Siz hocam?
Gördüğümüz her şey hikayeye hizmet ediyor. Bu çok önemli. Bir de mesela birinci sezondayken ikinci sezondan bana görüntüler veriyor ve sanki en başta hepsini planlamış.
Edebiyat.
5 sezon boyunca adam sanki hepsini yazmış gibiydi.
Yok değilmiş öyle aslında.
Ama yine de öyle görünüyor. O çok etkileyici.
Başında sonunda ne olacağını bilmiyorlarmış. Çok ilginç.
Flu TV'deki kariyerim gibi hocam. Başta öleceğim için. <laughs>
Flu TV'de de çok dinamik bir atmosfer vardır.
Evet.
Kimin ne zaman öleceği hiç belli olmaz.
Evet. Çok sallantıda senarist sürekli değiştiriyor senaryoyu. Yeni şeyler ekliyor.
Aslında bu bize önemli bir şey getiriyor. Bu diziyi yapan adam aslında X-Files'ta daha önce yazarlık yapmış bir tip. Vince Gilligan diye bir adamcağız. Bir tane numarası var dizinin. Protagonist antagoniste dönüşüyor. Yani ne demek? Edebiyat okuyanlar bunu bilir.
Hemen söyleyelim. Kahramanımız kötü adama dönüşüyor hocam.
Evet, normalde bu pek olmayan bir şeydir. Özellikle Amerikan televizyonunda o zamana kadar yoktu. Filmlerde bazen oluyordu ama televizyonda çok az rastlanan bir şey. Genelde biliyorsunuz karakterler ya püripak olurlar, yani benim gibi, ya da Mustafa Seven gibi olurlar. <laughs> Yani protagonist, antagonist. Bir ara bunlar işsiz kalıyorlar. Vince Gilligan'ın arkadaşı. Dalga geçerken ne yapsak ya, bir karavan alıp met pişirelim satalım gibi bir espri yapıyorlar. Sonra ya bu niye olmasın falan filan derken buradan bu fikir doğuyor. Bu arada görüntü yönetmeni John Toll. O da 80 yaşında bir herif, bayağı yaşlı bir kadroyla ilk bölümü çekiyorlar. Sen o ilk bölümünde sıkıldım diyorsun öyle mi?
Evet.
Dizinin en heyecanlı bölümü bu arada ilk bölüm.
O zaman ben de biraz sıkıcı bulmuştum aslında ya bu böyle mi olacak falan diye.
Ya slow burn'lerin hepsi bir 3-5 bölüm dayanmayı gerektiriyor zaten.
Evet, yani ilk sezon o kadar parlak geçmiyor işte. Dedi ya giderek artıyor diye. Fakat tabii fikir çok çekici. Herkes biliyor. Onun için artık spoiler vermekte sıkıntı yok herhalde. Bir kimya öğretmeni, oldukça da depresif bir arkadaşımız, kanser olduğunu öğreniyor. Aslında Breaking Bad, hani kötünün dibine vurmak falan gibi bir şey.
Kötüye gitmek.
Bir anda bir adamın delirmesi. Ya aslında klişe bir şey. Fakat yolda dizi çok aşama kaydediyor senaryo açısından. Bir defa en çekici tarafı korkunç bir çatışma olması. Yani çok kendine eğitime adamış bir adam birdenbire nasıl olur da alakasız olduğu bir uyuşturucu dünyasına girebilir. Geçen bölümde diyalog konuşmuştuk. Sizler için bir sahne seçtim. İyi diyalog ve iyi senaryo ve iyi yönetmenlik nasıl olur bunu anlatmaya çalışacağım bu hafta. Sahne birinci sezonun birinci bölümünden adamın kanser olduğunun nasıl açıklanacağı sorusu. Mesela bu Türk sinemasında yıllardır çözülememiş bir konudur.
Özellikle Gerçek Kesit adlı programda genel olarak babanız kanser.
Ama gerçekten düşünürsem bunun nasıl seyirciye anlatılacağı ciddi bir sorundur. Aslında hikaye şu: anlatmamak. Olabildiğince az bilgi verin demiştim ya. Hani Doğu ben kargoya <laughs> gideceğim falan diyor da.
Kargo. Ama kargoya gideceğim.
Ne kadar az şey anlatırsanız aslında o kadar az problem çıkıyor. Zaten bayağı sessiz, konuşmasız bir sahne. En iyi diyalog yazılmamış diyalogtur diyebiliriz. Birinci bölüm olduğu için en iyi çekilen bölümlerden biri de aynı zamanda yönetmenlik olarak da çok başarılı. Olabildiğince az planla da anlatıyor. Yani sadece adamın üstten görünüşü, üstüne ses ve sonra aynı görüntünün Walter'ın yansımasından tekrar yukarı çıkıyoruz. Öyle görsel hinlikler yapmışlar. Ve konuşma yazmamak için şimdi orada konuşma yazsa,
Ya yazamamışlar işte, mute'lamışlar.
yani yazsan onun iyi olma ihtimali yok. Sesi bozuyor. Dolayısıyla sübjektif bir bakış açısına geçiyoruz. Yani Walter'ın içindeyiz şu anda. Aslında öyle arkadan birisi ben anlatıyorum ya size bir şeyler.
<laughs> Vida falan anlatırken biz.
Şunu Fakat o sırada bir şey dikkatini çekiyor. Onu da çok özel yapmamış. Aşağı iniyor. <laughs> Bakıyoruz orada bir hardal lekesi.
Mr. White,
Hemşerim duyuyor musun diyor. Evet duyuyorum.
Ve doktor söylemiyor. Walter White söylüyor kanser olduğunu.
Evet.
Bu çok
O da iyi.
you understood what I've just said to you.
kilit bir şey.
Ne dediğimi anladınız mı diyor.
Lung cancer, inoperable.
Olabildiğince aslında bir cümle bile yok ortada. Kötü huylu akciğer kanseri.
Best case scenario with chemo, I'll live maybe another couple of years.
Yani en iyi ihtimalle kemoyla birkaç yıl yaşarım.
It's just, you've got mustard on your
5 yıl yaşıyor bu arada.
Sadece <laughs>
mustard there, right there.
aslında burada komedi de var. Yani tabii tam ters çakma. Yani hem kanser haberi verilecek ama bir yandan da o kadar çok seviyede o kadar çok şey anlatan bir sahne ki ve bunu o kadar az şeyle başarıyor ki gerçekten hayranlık uyandırıcı bir şey. Slow burn dedi ya hocamız.
Evet. Evet.
Slow burn terimini de öğrenmiş nereden biliyorsa. Yani yavaş ilerleyen bir sahne zaten. <laughs> Bayağı boşluklar var sahnede ve doğru düzgün pek cümle de yok ve buna rağmen hatırda kalıyor. Yani sahneyi seyrettiğinde bekliyor muydun öyle olacağını?
Ölümcül bir hastalık olacağını falan beklemiyordum yani öyle bir şey yani aynen.
Ha, beklemiyor muydun?
İnanmadım daha doğru.
İnanmadın.
Adam çok inandırmıyor gibi yani. Bu kadar rahat olamaz çünkü bir insan akciğer kanseri olduğunu öğrendiğinde ya.
Ha, bu ilginç bir nokta.
Ama hocam karakterin özelliği de bu zaten. Hiçbir zaman ne tam iyi olduğunu ne de tam kötü olduğuna inandırmıyor. Yani diziyi izlediğim süre boyunca. O yüzden bu sahne direkt karakterin özeti gibi hissetmiştim ben de. Bir de kendinde bir kusur var, kanser. Ama karşısındaki doktorun en ufacık kusuruna dikkat edişi de yine
Gösterge bilimciler çıktı ortaya.
Yine onun gelişiminde izleyeceğimiz yolu bize ufacık da olsa gösteriyor gibi hissetmiştim.
Şöyle de yapıyor o göstermeyi. Kendi öleceğini öğrendiğinde bu kadar sakin olan bir adam ileride başkalarını öldürürken ne kadar acaba panik olacak yani onu da biraz şey yapıyor.
Ama sen bunu heriflerin önceden düşündüğünü tabii söylüyorsun.
Evet, bunların hepsinin planlı olduğuna inanıyorum.
İşte, <laughs> ama
İnanıyordum öğrenene kadar. Biliyordur değil mi? Pilotu çektiğinde ilk sezon hazırdır. Yani en azından öyle tahmin ediyordum.
en azından ilk sezon kısmen varmış, evet. Ama önce pilotu çekip bakıyorlar ya, Amerikalılarda öyle bir şey var. İlginç bir şey söyledin sen demin.
Akciğer kanseri olan bir insan bu yüz ifadesiyle duramaz gibi geldi bana.
Zaten dizinin en büyük başarısı asla inanılmayacak olayları son derece yutturabilir hale getirmesiydi. Aslında olan hiçbir şey inandırıcı değil. İlk sahneden itibaren şeyi görüyorsun. Pasif, karısı tarafından ezilmiş, araba yıkamada <laughs> çalışıyor.
Ek iş olarak.
Oraya öğrencisi geliyor, o onunla alay ediyor falan. Yani zaten ilk 15 dakikada adam tamamen yerin dibine sokulmuş vaziyetteyken üstüne bir de bu tokat geliyor.
Şimdi bu diziyi ben çekiyor olsaydım bu yaşımda işte adamı bir ağlatırdım, bir şey yapar, bir gözlerini doldururdum yani hocam. Hani bir düşüncelere dalardım, bir bu konu hakkında konuşmak isterdim.
Run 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 run. Kanser oldum. Kanser.
Evet, İstanbul'un en iyi rakı masaları, rakı mekan, meyhanelerinden birine gider orada arkadaşlarıyla bir gece.
Çamlıca seni yeneceğim.
İşin güzelliği şu. Oradan çıkıp adam doğum gününü kutlamaya geliyor.
O sabah Walter White 50 yaşına girmiştir. Karısı kendisine <laughs> 50 yazan bir bacon yapmış ama sahte bacon. Her diyalogta konflikt olması lazım. Bu genelde pek Türkiye'de uyulmayan bir şey. Yani içinde çatışma olmayan bir şeyin şu an olduğu gibi ilgi çekici olma ihtimali yok. Dolayısıyla her diyalog karakterler arasındaki çatışmaları sürekli gündeme getiriyor. Veggie bacon olması zaten veggie bacon diye bir şey olamaz sayın seyirciler. <laughs> Daha önce bu konuyu <laughs> Flu TV'de değinmiştik. Veggie bacon aslında adamın hayatının bir şeyi, bir yansıması. <laughs> Yani karısı.
Tatsız, tutsuz.
Bu arada evet. Zero cholesterol. Herifin bu arada sadece max 5 yılı var. <laughs> Hiç önemli değil. Saat kaçta eve gelirsin diyor. Cevap aynı vakitte. Ve patronundan şikayet etmeye başlıyor. Seni geç bırakıyor bilmem ne diye. Yani aslında 3 cümlede, 3 yarım yamalak cümlede çok duygusal bir şey olmadan adamın durumu ortaya çıkmış oldu. Karısı tarafından manipüle edilen, patron tarafından kullanılan ve veggie bacon yemeye <laughs> mahkum edilmiş bir varlık.
Bu arada karısı tarafından manipüle edilen bir adam yok orada. Bunu nereden çıkarttınız bilmiyorum.
Niye şey diyor?
Ya herkes Skyler'a nedense kızıyor ama pardon
Erken çıktı.
Hastasıyız.
da yani
Aa, seviyor musun?
Çok.
kocası adam öldürüyor çatır çatır. Sonra kız ayrılmak istiyorum deyince Skyler bu falan diyorlar kıza.
Ama daha orada değiliz şu anda.
Tamam, şu sahnede bile ne dominantlığı var kadının?
Erken çık diyor.
Patronun seni ezmesin diyor.
Ama zaten sorun orada. Birisine kendini ezdirme demek genel <laughs> olarak ben seni ezeceğim demektir. Aslında adam çok zayıf olduğu için kadın kötülüğünden değil ama o alanı ele geçirmiş. Yani adam zaten veggie bacon'ı bile yiyor işte bir şey değil mi?
Evet yani. Yiyor.
Bir de bu gündelik bazda çok hissettiğimiz bir şeydir. Sen evli olmadığın için belki anlamıyorsun. Bu böyledir. Bunda
<laughs> Bu arada oğlan geliyor. Adam zaten bırakmış. Adam kontrolü Skyler'a vermiş ve umurunda değil. <laughs> Veggie bacon da dese, kuru bok da dese yiyecek herif onu ama.
Ya bir de çocuk sakat ya.
Ama oğlan hala mücadele ediyor. Bunu konuşmalardan anlıyoruz. Yine geciktin. Yine hemen konflikte giriyor. Yani boş beleş laf yok. Vardır ya. Ne haber abi? İyi, senden ne haber? Neyse ya boş ver falan. Böyle <laughs> bir...
<laughs> Kargoya gideceğim.
Gördüğünüz gibi aslında tamamen restleşmeler üzerine kurulu. Yani herhangi bir sahnede, bırak bu sahneyi, sürekli olarak karakterlerin restleşmeleri lazım. Yani kadın bir şey diyor, çocuk cevap veriyor.
Şimdi bütün bu 1 dakika 37 saniye içinde Walter'ın tepki verdiği tek şeyi göreceğiz. Tek mimiği.
Öyle mi? Bakalım.
Oynatın şimdi.
Çünkü aslında orada da babasına söylüyor.
Para. Evet.
Yani geçen bölümde şey demiştim ya, söylenen şey, söylenmeyen şey, söylenemeyecek olan şey. Yani söylenen şey yeni bir ısıtıcı alsanıza, söylenemeyen ne?
Baba <laughs> paramız yok.
Hayır. Geçen bölümde de söylemiştim. Baba sen... Baba senin çükün neden kalkmıyor diyor aslında çocuk.
Anlamadım.
Evet.
İktidarını kaybetmiş ve iktidarını aslında anneye devretmiş. Ben de Nevzat gibi oldum bu arada ama. Dolayısıyla aslında çocuk da onun kızgınlığında, yani sen niye almıyorsun diyor. Bu arada tabii konfliktleri sonsuza kadar götüremeyeceğiniz için bir yerde de başka bir şeye yönlendirmeniz lazım. Öksürüyor bu arada.
Yalana.
Kinezyanı içtin mi diyor. Ya o kadın, onda da mı fikrim var ya?
Ya kocasını düşünüyor ya.
<laughs>
Yok yok, burada zaten daha bir numarası yok kadının. Biz ileride kendisine hayran olacağız. Şu anda normal
İleride de hiçbir yanlışı yok kadının.
yanlış var demedim.
Ya yapma Allah
Ya
Burada gayet
aşkına.
hiç yok ya.
Bu konuyu ayrıca tartışalım.
Tartışalım lütfen.
Bu arada adam o kadar teslim ki çok ekinezya iyi geldi diyor. Aslında hiçbir iyi gelme falan yok, biliyoruz onu zaten. Çocuk başka bir saldırıya geçiyor. Bak bunların her birine senaryoda beat deniyor. Save the Cat diye bir kitabı var. Blake Snyder çıkardı bu teoriyi. Diyor ki her sahnenin de beatleri, vuruşları vardır. Alıp sahneleri analiz ediyorlar. Her sahnenin işte 15-20 beat'ten oluştuğu ve her beat bir müzikteki vuruş gibi düşün. Burada şimdi bir beat'ten başka bir beat'e geçiyorlar. Yani baştan gelirsek doğum günün kutlu olsun. Bu ne? Veggie bacon. Bir beat. İki, işte oğlan geldi. Soğuk su sıcak su ikinci beat. İşte üçüncü beat öksürüyor. Ekinezyanı aldım mı dördüncü beat. Çocuk şimdi bu ne ya diyor. Beşinci beat böyle gidiyor.
Veggie bacon. Watching our cholesterol, I guess.
Bu sarkastik, o kadar umursamıyorum ki diyor. Kadının söylediklerini kabul ettim ama bir yandan da dalga geçmekten de kendimi alamıyorum. Dolayısıyla kolesterolümüzü kontrol eden <laughs> veggie bacon'ımızı yiyoruz diyor. Ve burada şey görüyoruz, ikisi arasında bir baba oğul birlikteliği var. Bayağı silahşör gibi sürekli birbirlerine ateş ediyorlar aslında.
Türkler yapsa bunu kavga olurdu.
Evet, belli bir tonu da aşmıyor. Zaten konfliktin sorunu o. Belli bir yeri aştırırsan geri gelemezsin bu sefer. <laughs> Kavgaya başlarlarsa biter sahne o zaman. Çocuk bu sefer dönüyor, yine babasıyla uğraşıyor. Yani yine aslında sen niye iktidar sahibi değilsin muhabbetini devam ettiriyor. Ama babası da akıllı, o da hemen cevabını veriyor.
Hadi diyor sen de. Aslında ne diyor burada?
Konuşma, beni suçladığın o iktidarsızlığın sen de bir parçasısın. Sen de sus ve evet.
Sen de zamanı gelince, yani hocamız çok doğru belirtti.
Gerçekten.
Vince Gilligan şey diye anlatıyor ya, cowboy, komedi, drama, bütün türlerin iç içe geçtiği bir şey. Hatta sinemaskop çekmek istemişler. Daha dar. Kanal izin vermemiş.
İyi ki de vermemiş yani.
<laughs> Niye?
Daha iyi böyle.
Bu arada müzik çok az var. Demin de konuştuk ya, o müthiş bir şey. Müziğe uyuz oluyorum ben çünkü. <laughs> Gerçek hayatta müzik çalmadığı için.
Benim çalıyor işte kafamda.
<laughs> Çalıyor mu?
O yüzden filmlerde çok kötü oluyorum. Bir müzik açın abi diyorum arkadan. Müziksiz yapamıyorum. <laughs>
Bu dizinin bir diğer güzel yanı da aynı konflikti bütün yan karakterler arasında da çıkarabiliyor. O yüzden hiç sıkılmıyorsun izlerken.
Her sahnenin içinde ve her sahnenin içindeki her diyaloğun içinde çatışma olması lazım. Onu yapmadığın zaman yazdığın diyaloglar tamamen boş oluyor. Örneğin bir Türk dizisinden bunu yürüyebiliriz Mustafa. En sevdiğiniz Türk dizisi nedir sizin?
Çukur.
Çukur'un en güzel sahnesi nedir?
Orada konuşmuyorlar galiba.
Ben o eli öpersem işte amcaları bunlara kötülük yapıyor epey bir sezon boyunca. En sonunda diyor ki şunları şunları istiyorum, gideceksin buradan, şunları bunları bırakacaksın.
Restleşiyorlar yani. Güzel.
Restleşiyorlar ama başından beri yanında olan kardeşi bu konjonktürde amcasından yana.
Konflikt var burada.
Şimdi ondan sonrasını görüyoruz.
Oğlum uyuşturucudan para kazanıyorsunuz lan. Kazanıyor. Yurt dışına tırlarla mal gönderiyor. Bana ne? Ne satıyorsa satıyor.
Gerçek olamaz Mustafa.
Bana ne? Çukura girmiyor.
Bitti.
Ya hayır.
<laughs> Bu kadar kötü bir şey ben hayatımda görmedim.
Tamam, son 30 saniyesi seyret. Son 30 saniyesi.
<laughs> Bütün söylediklerim ya.
Ama çok güzel bir
Ya ne fark eder? İşin içindeler mi? İçindeler. Girmesinler. İşin içine girmesinler. Çünkü iş çukurda değil. Sen sonuca bak, sonuca, sonuca.
4 farklı janrada müzik girdi ya şimdi.
Ya sen uğraşmadın mı bunun için? Ha? Canın pahasına can. Hepsini geçtim. Bunların hepsini geçtim.
Sen bunları nasıl seyrediyorsun ya?
Şimdi en azından
Türk sinema tarihinin en çarpıcı sahnelerinden bir tanesi geliyor. Bak. Amca.
o yüzden gel. Öyleydi, böyleydi.
Alır.
Babamızın abisidir. Gel. Elini öp. Barışın.
Şimdi müzikler.
Ben o eli öpersem Salih, yedi sülalemi kainat.
<laughs> Ciddi mi söylüyorsun? <laughs> Ya böyle bir dramaturji olur mu abi? Bu ne biçim şey ya?
Orada bütün Türkiye yıkıldı. Yıkıldı. Tarihin en büyük reytinginden bahsediyorum.
Berbat.
Bak, bundan daha iyisi çekilmedi.
Bak.
Şimdi sen anlat.
Neden berbat olduğunu mu anlatayım? Anlatayım. Bir defa şuradan başlayayım.
Böyle olacağını biliyordum.
Diye bir laf olamaz abi senaryoda.
Niye? Biliyor işte.
Durmuyor bir de hani. Buraya kadar olsa belki ama öyle olacağını biliyordum. O yüzden gönderdim çocuğu.
Ama bu adam yıllardır her şeyin arkasındaki adam.
Geri dönmese iyiydi ama döndü.
Allah'ın işi. <laughs> Abi senaryoda şöyle bir kural var. Genel olarak seyircinin gördüğü, bildiği bir şeyi tekrar anlatamazsın. Herif hiçbir şey demese daha iyi bir sahne olur.
Bizim dizilerimizin bölümü 2,5 saat sürmek zorunda finansal sebeplerden dolayı. O sebepten de bu diyaloglar ekleniyor.
Robert McKee geldi, dünyanın en ünlü senaryo hocalarından biri. Toplamış bütün sektör gitti falan filan. Sezonda kaç bölüm yapıyorsunuz demiş herif. Breaking Bad'in her sezonu 13-15 falan oluyor. Bunlar 55 demişler. <laughs> Herif dehşete düşmüş şey demiş. Eğer bir sezonda 55 bölüm yapıyorsanız boktan iş yapıyorsunuzdur demiş herif. <laughs> Bu kadar abi. Dolayısıyla zaten konu orada bitiyor yani. Yazamazsın ha böyle bir şey. 55 bölüm yazamazsın yani bir senede.
Bak yazmışlar işte.
<laughs> İşte böyle olur, evet. Devam ediyorum.
Oğlum uyuşturucudan para kazanıyorsunuz lan.
İnformatif diyalog. Uyuşturucudan para kazanıyorsunuz lan diye bir diyalog olmaz. At.
Kazanıyor.
Bak bu.
Yurt
Kazanıyor. Tamam, bu olur.
Tamam.
dışına tırlarla mal gönderiyor.
İnformatif diyalog. Dur.
Ama ilkini attın ya. Şimdi kazanıyorun neyi kazandığı ortada kaldı yani.
Ne satıyorsa satıyor. Bana ne?
Ne satıyorsa satıyor ya. Komedi mi bu oğlum? Bu nedir? Ben anlamadım ya.
Ya şu Breaking Bad'e dönebilir miyiz?
Kura girmiyor.
Bunu Breaking Bad'e uyarlasana.
Vegan bacon yemiyorum.
Olamaz böyle bir diyalog ya. Yani nasıl bunu seyredersin?
Kötü haber oldu.
Yani?
5 sene sürdü.
Hayır.
Konu benim seyredip seyretmemem değil.
<laughs> Siz anlıyor musunuz benim ne demek istediğimi çocuklar?
Konu sen çocukluğundan beri ne seyrederek büyüdün çok merak ediyorum.
Bütün hepsini bize söylüyormuş gibi söylüyor. Aralarında bir bağ hissedemiyorum ya. O enerjiyi alamıyorum üzücü bir
Tanıtım filmi gibi ya.
Bize anlatıyor zaten
şekilde.
Allah'ın aşkına
hep.
Sen varken girdi, ben varken girdi.
şunun onda birini çek, ondan sonra bunu seyret.
Gençlerimiz sokak
Aa, Mustafa Bey.
Siz o zaman çekin.
Ya ne fark eder? İşin
<laughs> Oğlum.
Bir dakika. Aras Bulut bilmiyor muydu bu olanları? İlk defa mı duyuyor Aras Bulut şu an bu mahallede olanları?
Bir olaya farklı yönlerden bakıyorlar.
Ama bunlar bilinmiyor muydu? İlk defa şimdi mi konuşuyorlar bu konuyu?
Yok, bunlar her bölümde bir 10 dakika bunu konuşuyorlar.
Ben daha basit bir yerinden gireceğim. Yahu ne fark eder diye bir laf olamaz bir filmde abi. Ben hiçbir Amerikan filminde öyle bir şey görmedim. What does it matter? Look, look my friend. <laughs> Laf salatası aslında.
içindeler mi? İçindeler.
İçindeler mi? İçindeler. Ya ben met mi pişiriyorum? Evet, met pişiriyorum. Hadi çalacak yani. Ya Jesse Pinkman, sen tavukçu musun şimdi? <laughs> Ben mesela şöyle bir şey yapayım. Ben bunu alıp yeniden kurgulayayım, daha iyi olur. Ve onu yayınlayalım.
İşin içine girmesinler.
Ya bokunda boncuk arıyor.
Çünkü iş çukurda değil.
Tamam şimdi kapat. <laughs> Keyfimiz gerildik.
Oğlum kategorik olarak <laughs> inanılmaz bir şey ya. Tamamen intihar etme isteği yaratıyor insan. Ve bir de ya koca sahnenin gelip yaparsam sinire bağlanması <laughs> ayrıca beni dehşete düşürdü.
Hatta
Abi her bölüm böyle bir şeye bağlanıyor.
Öyle mi?
Tabii.
Gülsema?
Efendim hocam.
Breaking Bad'de çok fazla yemek sahnesi var. Özellikle Los Pollos Hermanos bizi tavuk konusunda çok celallendirdi. Acaba bir tavuk mu söylesek diyorum.
Süper olur hocam. Kova mı yersiniz yoksa şnitzel? Çünkü tavuğun birçok türlüsü var yani şimdi.
Kova. Kovayla söyleyelim. Hayvan gibi yiyelim ya. Ne diyorsunuz?
Ya o kadar iyi olur ki açlıktan geberiyorum ya.
Ya işte bu kadar ya.
Gerçekten sen yemek yedin mi? O zaman Gülsema. Şimdi çukur gibi diyalog yapalım.
Gülsema, acıktık diyorum. Acaba bir şeyler mi yesek?
Kesinlikle yememiz gerek. Tavuk yiyelim, hem de yemek sepetinden yiyelim.
Fakat gitmekle de uğraşmayalım diyorum.
Yemek sepeti kapımıza kadar hizmette bulunmakta.
Duygu, ne dersin? Yemek sepeti sence de daha iyi olmaz mı?
Hocam hem de acıkmıştık. Acıktık mı acıkmadık mı hocam siz söyleyin.
Acıktık mı acıkmadık mı?
Acıktık mı acıkmadık mı?
Acıktık ya.
Acıktık.
Evden git oraya sıra bekle. Ne gerek var efendim? Ne gerek var? Aç efendim telefonunu. Gir JFK'ye, gir JFK'ye. İndirimler de çok iyiymiş duyduğuma göre. İndirimle mi yapsak?
Hocam burada şu anda görüyorum.
Yahu diyorum ki online mı ödesek? Kapıda uğraşmak ve programın kesintiye uğraması riskini almasak mı?
Tabii hocam şimdi zaten bir saat daha çekeriz biz o sırada.
Şimdi bizim çekimlerimiz devam edeceği için onun bölünmemesi adına siparişi ileriye yönelik olarak da verebileceğinin farkında mısın?
Evet hocam, tam şimdi onu yapacağım. Ki bölünmesin hocam. Asla bölünmemesi gerekiyor.
Acaba biz Türk televizyonlarına dizi mi yapsak diyorum. <laughs> Yıllarca uyuşturucu parasıyla Flu TV'yi yönetmedin mi Mustafa? Neden böyle yapıyorsun? Mustafa Seven'i kutluyoruz kendisini. Gerçekten sıkılmıyor musun? Hadi ya.
Hocam size harika bir Türk dizisi.
İyi diyaloğa örnek olarak Gülsema Tuay bize Sadakatsiz dizisini önerdi ve son yemek sahnesini izliyoruz.
Cansu Dere harika ya öncelikle.
Beyaz gül ayrılık getirir derler ama... Beyaz güllerin hikayesini anlatmak ister misin?
Murat Yerde Kalmazer'in pasif agresif programında bahsettiği bir şey vardı. Türkiye'de dizilerde pasif agresivite sorunu. Mustafa'ya yapıyorum şimdi. Sevgilim, Beyaz Güller'in hikayesini anlatmak ister misin? Kızı da kesemiyor.
O kız çok kötü.
Tam bu noktada bu anne baba galiba. Bu gerginlikten nasıl anlamıyorsunuz bir şeylerin yanlış gittiğini?
Kızma, dur sakin. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Dramatik yapı olarak bu dizi zaten bir Amerikan dizisinden alıntı ya bu. Yanlış değil burada yapmaya çalıştığı şey. Üzülerek söylüyorum ama. Aslında dramatik irony geçen bölümde de bahsetmiştim. Yani seyircinin bildiği ama orada karakterlerin bilmediği hikayesi üzerine gidiyor ya. Breaking Bad'de de genelde mesela adam kanser ama biz biliyoruz, Skyler bilmiyor. Dolayısıyla Skyler'ın bütün o kahvaltıyla ilgili o kolesterol endişeleri, işte veggie bacon yedirmesi falan filan daha da artıyor ya.
Hiç bacon.
Burada da aynı hikaye var. Diziyi çok bilmiyorum ama tahmin ediyorum. Biz biliyoruz adamla genç kız arasındaki ilişkiyi. Cansu Dere de biliyor. Seyirciler de biliyor. Aslında sadece adamla kadın bilmiyor.
Aldattığı kız da yeterince bilmiyor.
Evet ama buradaki sorun şu. Böyle kaç sezon <laughs> götürülebilir? Yani normalde bir yerde bunu çözmen lazım ya, nasıl oluyor iş?
Direkt bu bölümde 6. bölümde çözülüyor zaten.
Ha, çözülüyor mu? Buradaki sorun şu, çok fazla oynuyor ya. <laughs> Hani o kadar belli ediyor ki hiç olayla ilgisi olmayan benim gibi biri bile baktığında aa evet adam aldatmış diyor ya. O çok kötü olmuş.
Senin de jestlerin vardır. 40 yılda bir falan.
Pasif agresif.
Hadi her neyse. Kaderlerimizi
Bu da Ökten Başoğlu meşhur lafıydı. Neyse diye bir şey olamaz senaryoda. Anlamı itibariyle bir senaryoda yer almaması gereken bir laf. Neden?
Ondan öncekiyi boşa düşürür.
<laughs> Neyse ne demek abi? Madem neyse o zaman niye söyledin?
Bence
Kadın, öbür kadın çok iyi şey. Her şeye <laughs> çok güzel.
sen bizimle kadeh kaldırmıyor musun? İstemiyorum.
Şarap olduğunu anlamıyoruz değil mi şu anda?
Blurlenince anlaşılmaz hocam.
Harika bir ailesin. Bu sana komik mi geldi?
Asya.
Ne yapıyorsun?
Bu aralar biraz sinirlerim bozuk da. İş yerinde mi bir sorun var? Yok. Kocam beni aldatıyor. O yüzden.
Dadam. <laughs> Bak bu güzel ama. Bu teaser'da da vardı.
Bir dakika ama. Kimle aldatıyor? <laughs>
<laughs> Efendim.
Biz müsaadenizi isteyelim.
Son. <laughs> Harikaymış ya.
Başka bir kadınla yatıyormuş. Daha doğrusu genç bir kızla.
Asya.
Aa, o kızlarınla yatıyor.
Ha sen de anladın bak.
Sizin kızınızla.
Oo, zım.
<laughs>
Volkan Bey.
Kızımla nasıl yatarsınız? Hayır ya.
Ya biri bir şey söylesin.
Burada niye hemen hayır efendim bir şey demiyorlar?
Evet.
Derin, derin.
Hayır efendim, mesela Mustafa olsa.
Yetmez, size bir haber daha vereyim.
Kızınız hamile.
Kızınız kocamdan hamile. Sus artık!
<laughs> Ensesine. <laughs> Bu kadar hak edilmiş bir tokat görmemiştim yalnız. Ne dedin sen, ne dedin? Şat.
Afiyet olsun.
Ya bu kadın ya çok komik.
Kızımız kocandan hamile ve bebek de benim karnımda.
Çok özür dilerim. İsterseniz açıklayabilirim. Neyi açıklayacaksın be?
İsterseniz açıklayabilirim dedim lan. Gerçekten muazzam. Teşekkür ediyoruz. Bildiğim her şey neden yanlış adlı programa hoş geldiniz.
Rica ederim.
Peki ne yapalım?
Bu şimdi kötü müydü mesela? Bu yemek sahnesini bir açalım hocam. <laughs>
Bu sahne çok uzun bir defa. 6 dakika 44 saniye sürüyor. Dramatik olarak yanlış değil, bir konflikt var içinde yani. Şu ilginç bir şey abi. Aldatıyorsun. Aldattığın kızın babasına yemeğe gidiyorsun. Yanında da karın var. Zaten bunu yapacak kadar ahmaksa bir insan orada tansiyon yaratmak çok zor değil. Ama sündürüyor böyle, çok çok uzatıyor ve çok belli ediyor. Çok önceden belli ediyor yani. Yani aslında güzel bir noktaya getirdin. Şunu sormak istiyorum. Yönetmen olarak seni buna getirsek, bu sahne gelmiş yazılmış. Böyle mi çekersin? Çekmek ister misin öncelikle? Gittin.
Aralarında o kadar iyi bir enerji hissedemiyorum. O bağı çok iyi hissedemiyorum ya. O enerjiyi nasıl veririm diye uğraşırdım herhalde.
Kasta döndün sen. Cansu Dere'yi atalım yerine kim alalım? Öyle bir şey mi diyorsun?
Diyalogta mı verilir bu yoksa belki oturma düzeninde belki mekanda verilir ama aralarındaki o kötü enerjiyi çok iyi hissedemiyorum. Sadece onun bana mimiklerle vermeye çalışmış burada. Bana da o geçmiyor mesela.
Niye hissetmişsin işte, beğenmişsin ya.
Hissediyorum ama şey beni hoşuma gidiyor yani senaryosu ve Cansu Dere'yi çok beğendiğim için yani yoksa diğerlerini
Sen?
Şey, gergin atmosfer hissetmedim ben. Yani aşağıdan alıp böyle germesi, germesi, germesi lazımdı. Ben hiç gerilmedim.
Ha, sen gerilmedin.
Hiç gerilmedim. Yani hayır tabii ki.
Biraz gerildin gördüm.
Hayır, çok daha gergin bir şey yapılabilirdi sanki. Kadın o lafı edene kadar, ben tabii onlar seyrettikleri için biliyorlar. Ben kadının böyle bir şey yumurtlayacağını bilmeden normal yemek yiyorlar. Arada birileri birbirlerinden hoşlanmıyorlar diye bakıyorum. Sonra çat diye diyor ki o da onların kızıymış, bu da benim kocam. Onlar ikisi öpüşüyormuş falana geliyor. Tabii kötü.
Yani aslında şunu söylemek istiyorum. Ton diye bir şey var. Ton. Sahnenin tonu. Türkiye'de o hep şey. <laughs> Bize çok domine ediyor. Cansu Dere aşırı domine ediyordu. Öbür karakterler şey olmuşlar artık böyle. <laughs> Hani hiçbir şey yok. Denge yok abi tamamen. Cansu'nun tokatları en sonunda artık o kadar dayanamıyorlar ki. <laughs> Aslında teknik direktörlük gibi ya şey, yönetmenlik. Orada bir oyun kurman lazım ya. Türkiye'de ona izin yok. Hep şey, <laughs> vur beline kazmayı. Allah! <laughs> Hep beraber gidiyoruz böyle. İşte yemek sepetinden söyleselerdi bütün bu rezillikler olmayacaktı sayın seyirciler. Dolayısıyla evinizde kalıp...
<laughs> Gerçekten.
Yemek sepeti geldi.
Geldi mi? Evet. Poyos Hermanos'tan tavuk söyledik. Yemek sepetinden söylememiz çok iyi oldu. It's good. <laughs> Yalnız çok iyi Mustafa. Gerçekten özellikle <laughs> uzaktan söylendiği için sanki daha iyi. Yani restorana gitsek bu kadar olmazdı.